Tamamdır, teşekkürler. Tamam mı anne?
Bir tane daha alacağım.
Çok güzel. Eğlence, konser, hediyelik eşyalar. Yani çok güzel bulduk. İzmir'in ruhunu temsil ediyor tabii ki. Yani mutluluk, huzurlu, ekonominin düzelmesi inşallah öyle umuyorum.
Güzel olmuş. Umarım uzun yıllar devam eden bir gelenek haline gelir. Yeni yıl herkese öncelikle sağlık getirsin, mutluluk ve huzur getirsin, sevdikleriyle olsun herkes.
Güzel bir etkinlik, çok güzel görsel. Teşekkür ederiz. İlk kez geldik, çok güzel bulduk. Keyifli bir akşam. Sosyal aktivite açısından çok e, olumlu. Katılım da çok yüksek gördüğünüz gibi. <laughs>
Geziyorum, eğleniyorum. Hayatımda hiç kaymadım ama çok eğlenceli. En mutlu günüm, her yeri gezdim ve şimdi buz patenimdeyim.